22. Delil. İlk seferde en mükemmel sonuç birikimli ilerleme mantığına terstir. Normalde herhangi bir bilgi zamanla sürekli birikimle ilerler ve gelişir, değil mi? Mesela normalde son teknolojiye sahip bir telefon için önce en basit bir telefonun çıkması gerekir ki birikimli olarak zamanla ilerlesin ve gelişsin. Ama normalde geçerli olan bu kural Kur'an-ı Kerim için geçerli değil. Kur'an-ı Kerim tek seferde gelip en üst seviye bilgileri daha ilk seferde vermiş ve tüm insanlığa ders olacak mükemmel bir kaynak bırakmış. Üzerine bir şey konulması, geliştirilmesi mümkün bile olmamış. Normalde devlet anayasalarını düşünelim. Onlar bile sürekli değişir ve daha iyi hale getirilmeye çalışılır. Veya bir yazılım sürekli güncellenir ve sürekli iyileştirilir. Yani her sistemde bu böyleyken Kur'an-ı Kerim'de bu sistemin işlememesi büyük bir mucizedir. Yani hangi kitapta, hangi fikir adamında bu özellik vardır? Dünyanın ikinci adamı olarak görünen Newton'un sunduğu bilgiler bile tamamen değişmiş ve gelişmiş. Kur'an-ı Kerim ise bırakın gelişmeyi hala yeni manalarla, yeni bilgilerle keşfedilmeye devam ediyor. Demek Kur'an-ı Kerim insanüstü bir kelamdır.